Efendim, Kırıkkale'de telefon dolandırıcısının tuzağına düşen emekli öğretmen elinde avucunda işte ne varsa şüphelilere gönderdi. Neyse ki polis zamanında devreye girdi. Bankadaki hesaba bloke, bloke koydurdu ve iki yüz üç bin liralık transfer de engellendi. altmış yedi yaşındaki Yaşar Çalış dolandırılmaktan da son anda kurtulmuş oldu. Talihsiz kadın dolandırıcıların tuzağına hipnoz edilerek düştüğünü söyledi.
Dolandırıldım. iki yüz üç bin lira para dolandırıldım.
Telefon dolandırıcılarının tuzağına düştü. Emekli öğretmenin parasını polis ekipleri kurtardı.
İbanlarına attırıldım. Bir saat beni hipnoz ettiler.
Şüpheli emekli öğretmen altmış yedi yaşındaki Yaşar Çalış'ı aradı. Kendisini de Cumhuriyet Savcısı özel kalemi olarak tanıttı. Dolandırıcılar Çalış'a aile bireylerinin ismi terör örgütüne üyelik soruşturmasında geçiyor yalanını söyledi. Banka hesap numarasına para yatırmasını istedi.
Beni arayıp işte eşimin savcılıkta ifade verdiğini, kimliklerinin teröristlerin eline geçtiğini, çocuklarımın adına, benim adıma, eşimin adına kimlik kartları çıkartıldığını, savcının özel kalemiyim diye beni kandırdı.
Telefon dolandırıcısının tuzağına düşen emekli kadın öğretmen korku içerisinde bir kuyumcuya gitti, altınlarını bozdurdu. Yaşlı kadın telefonu kapatmasına bir an bile izin vermeyen dolandırıcıların hesabına tam iki yüz üç bin lira yatırdı.
Birinci kuyumcu beni uyardı ama telefonumu kapatmadığım için, onlara bağlı olduğum için aklımda bir şüphe vardı. Bozdurdum altının İBAN'a o parayı gönderdim.
Olayın takibinde olan ekipler Çalış'ın banka şubesine bloke koydurdu. iki yüz üç bin liranın transferi son anda engellendi.
Kırıkkale'nin kuvvetli emniyeti, işleri güçleri rast gelsin. Onların sayesinde paralarıma bloke kondu. Param da döndü. Onların başarısıyla ben de gurur duyarak bir öğretmen olarak.
Yaşar Çalış polislerin başarılı hamlesi sayesinde parasını dolandırıcılara kaptırmaktan son anda kurtuldu.
Herkes benim gibi şanslı olmayabilir. Bütün param da gidebilirdi.